Merhaba arkadaşlar. Bugün ben lahana sarması sarmak istiyorum. Sizlere de göstermek istedim. Burada bir orta boy lahanam var. Yarım kilodan fazla pirincim var. 700-800 gram kadar falan. Burada bir büyük bir baş soğanım var. Bir tatlı kaşığı silme karabiberim var. Bir tahta kaşığı tepeleme salçam, domates salçam var. 100 gram kıymam var. Yarım bardaktan, bir su bardağından iki parmak eksik zeytinyağım var. Zeytinyağını çok koyun arkadaşlar. Çünkü yaprak sarması olsun, lahana sarmasının tadı zeytinyağıyla geliyor. Zeytinyağını bol koyun. Yarım demet taze soğanım var. Yarım demet maydanozum var arkadaşlar. Ben bunları şimdi pirincimi güzelce yıkayıp kuru soğanla doğrayıp hepsini bir ilave edip iç harcımı kavurmak istiyorum. Daha sonra lahanamı haşlayacağım ve sarmaya başlayacağım arkadaşlar. Arkadaşlar gördüğünüz gibi içi harcım kavruldu. Kıvamı bu. Ben artık ocağımın altını kapatmak istiyorum. İç harcına ben tuz koymadım. Çünkü benim salçam çok tuzlu. Onun için tuz koymadım. Pişerken sarmamın üstünü tuz dökeceğim. Siz isterseniz istediğiniz damak tadınıza göre istediğiniz baharatları da ekleyebilirsiniz. Nane, kekik gibi baharatları da ekleyebilirsiniz arkadaşlar. Ben artık ocağımın altını kapatıyorum. Şöyle ben biraz iç harcımın soğumasını bekliyorum. Sıcak yapmayın arkadaşlar. Biraz soğumasını bekleyin. Karıştırıyorum soğuyacak. Şöyle tencerem için sarmamı saracağım. İç harcınızı teflon tencerede kavurun arkadaşlar. Çünkü dip tutar. Teflon tencerede daha rahat kavurursunuz. Dibini tutmaz. Evet arkadaşlar. <clears throat> Lahana sarmamızı pişti. Görüyorsunuz. Sıcacık. Buram buram tutuyor. Kokusu da ayrı bir şey. Kokusu da çok güzel. Deneyecek olanlar şimdiden kolay gelsin, afiyet olsun. Bir başka videomda buluşmak üzere. Hoşçakalın, Allah'a emanet olun.